Evet. Muhterem kardeşlerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabi bu yaz insanı biraz tembelliğe sevk ediyor. Tabi değişik sıla-i rahim ziyaretler de yapıyorsunuz. Ben Türkiye'deydim. Türkiye biraz benim açımdan fazla meyvedar olmuyor. <laughs> Yani Hollanda daha meyveli. Çünkü bu derslerimi özlüyorum. Yani bunlarla iç içe oluyoruz. İnşallah bugünden itibaren yeniden derslerimize başlıyoruz. İlk dersimiz Ulum'ul Kuran, Kur'an ilimleri yani usulü tefsir demektir. Ve biz konu olarak da yine ben tekrar baştan söyleyeyim. Menna el-Kattan'ın Mebahis fi Ulumil Kur'an adlı kitabının iki yüz yirmi ikinci sayfasından itibaren okumaya devam edeceğiz. Şimdi Kur'an'ın mucizeliği hakkında. Ama bugün önemli bir konu var. Acaba Kur'an-ı Kerim'in mucize olan e, nazmı ne kadar? Tamamı mı mucize? Bir ayeti de mucize mi? Hatta kelimesi ve harfi de mucize mi? Buna çok önemli, yani nazım nazariyesi de diyorlar buna. Bediüzzaman Hazretleri İşaratül İcaz fi Madannil İcaz isimli eserinde ikinci şeyi müdafaa ediyor. Yani diyor ki Kur'an'ın e, her cümlesi mucizedir diyor. Yani burada çok önemli bir hadise. Hatta harfi bile bazen diyor mucizelik gösteriyor. Delil olarak da çok güzel bir misal veriyor. Mesela diyor Ayasofya'nın kubbesinin taşları diyor. Yani görünürde bir taşı koymak mucize gibi görünmüyor. Ama o taş bütün taşlarla alakası var. Onu düşündüğünde bir mucize gibi o. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri de öyle. El kadrul mu'cizu minel Kur'ani. Kur'an-ı Kerim'den icazı ortaya koyan miktar nedir? Bazı görüşler var. Birinci görüş A. Yezhebul mu'teziletu. Mutezilenin görüşü şu. İlâ ennel i'caze. İ'caz, Kur'an'ın mucizeliği, yeteallaku bi cemi'il Kur'an'ı. Kur'an'ın tamamına aittir. La bi ba'di, bir kısmına değil. İşte bu tabi zayıf görüş. Mutezile zaten bunlar. B grubu ise ve yezhebul ba'du, bir kısım alimler de şu kanaatte, ila ennel mu'cize minhu, burada çok önemli. Kur'an'ın icaz özelliğini gösteren miktar el kalilu vel kesiru. Az çok fark etmez. Bediüzzaman Hazretleri bu görüşte. Dune takyidin bis sureti li kavlihi teala. Yani e, Tabii bu biraz daha orta yol ama Bediüzzaman'ınki üçüncüye benziyor. Yani Allah'ın şu ayetinden dolayı herhangi bir sureyle kayıtlamaksızın. Yani mesela فَلْيَأْتُوا بِحَد۪يثٍ مِثْلِهِ, yani onun gibi bir sözü getirsinler bakalım diyor Kur'an-ı Kerim. وَيَذْهَبُ آخَرُونَ, bir başka grup da şu kanaatte, اِلَى اَنَّ الْاِعْجَازَ, Kur'an'ın mucizeliği yeteallaku bi suretin tâmmetin velev kasireten. Ha, tam bir sureye taalluk ediyor. O zaman ikinci görüş Bediüzzaman'a ait. Velev kasire, kısa da olsa. Mesela İhlas gibi ve Kevser suresi gibi. Ev veya kadriha minel kelami. Yani o kısa sure kadar olan Kur'an'daki bir söz. Yani mesela sureyi İhlas kadar. Ke ayetin vahide, bir ayet olabilir. Ev ayatin, birden fazla ayet olabilir. Peki, وَلَقَدْ وَكَعَتْ تَحَدِّي بِالْقُرْآنِ كُلِّهِ. Kur'an'ın tamamıyla alakalı meydan okuma gerçekleşmiştir. Meydan okunmuş. Nasıl? قُلْ لَاِنِ اجْتَمَعَتِ الْاِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَى اَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ. Ey şanlı peygamber, tebliğ eyle. Eğer bütün insanlar ve cinler Kur'an'ın bir benzerini getirmek üzere ittifak etseler, bir benzerini getiremezler, birbirine yardımcı olsalar bile. Başka hangi tehaddi, meydan okuma? Ve bi aşri suverin, on sureyle de meydan okunmuş. Mesela fe'tu bi aşri suverin mitlihi. Yani Kur'an'ın benzeri on sure getirin. Ve bi suretin vahidetin. Ya bu da önemli. Bir tek sure ile de meydan okunmuş. Fe'tu bi suretin mitlihi. Yani bir benzeri sureyi getirin. Ve bi hadisin mitlihi. Kur'an'a benzer bir söz getirin. Yani bu bir cümle de olabilir, bir kelime de olabilir yani. Felye'tu bi hadisin mitlihi. Kur'an'a benzeyen bir söz getirin şeklinde. Ve nahnu, biz la nerel i'caze fi kadrin muayyenin. Belli bir miktar, hangi miktarda icaz var, hangi miktarda yok. Yani belli bir miktarda icaz vardır şeklindeki görüşü benimsemiyoruz. Liyennena, çünkü biz neciduhu, Kur'an'ı görüyoruz fi asvati hurufihi, harflerinin seslerinde ve vak'i kelimati, kelimelerinin vuruşunda, anlaşıldı değil mi? Vurgulamasında, yani icazı görüyoruz. Neciduhu dediği i'caz. Yanlış söyledim. Kur'an'ı değil de icazı görüyoruz.
Kemâ neciduhu fil ayeti ve sureti. Ayetlerde ve surelerde gördüğümüz gibi. Fel Kur'an o zaman bitti. Kelamullahi ve kefa. Tamam mı? Kur'an Allah'ın kelamıdır. Nokta. <laughs> Nokta. Yeter bu. <laughs> Ve eyyen kâne veçhul icazi. Yani icaz veçhi ne olursa olsun. Evil kadrul mu'cizi, mu'cizu veya icazı gösteren miktar ne olursa olsun, fe innel bahitel munsifellezî, insaflı ve hakperest olan araştırmacı, ellezî yatlubul hakka, hakkı arayan araştırmacılar, İzâ nazara fil Kur'ani min eyyin nevahi, hangi yönlerden Kur'an'a baksa da, tamam mı? Ehabbe, daha güzel görür yani. Min nahiyeti üslubihi, üslubu cihetinden, ev min nahiyeti ulumihi, ilim, ifade ettiği ilimler cihetinden, ev min nahiyetil eserillezî, ve bıraktığı iz ve tesir itibariyle, ellezî ahdesehu fil alemi, bütün alemde meydana getirdiği iz itibariyle ve gayyara bihi veçet tarihi, tarihin yüzünü değiştirdiği bütün yönleriyle, ev min tilken nevahi müştemiaten, veya bütün bu yönlerin hepsiyle birlikte baksa, vecedel i'caze vadıhan celiyye. Yani icazı açık bir şekilde görür. Ve yecdiru bina, bize layıktır ki en ne'tiye bi kelimetin fi hâzihi nevahi selâseti selâseti minel i'cazil Kur'aniyyi. Bize layıktır ki bu Kur'an'ın icazından üç cihet hakkında bazı sözler söyleyelim. Hangi cihetler? Nahiyetil i'cazil lugaviyyi, yani sözlük yönü itibariyle, lügat itibariyle icazı ve nahiyetil i'cazil ilmiyyi, ilmi mucizelik cihetiyle bakacağız. Ve bir de ve nahiyetil i'cazi teşri'iyyi, yasama icazı getirdiği hukuk sistemi itibariyle. Maşallah. Önce el-i'cazül lugaviyyu, lügat itibariyle icazına bakacağız. Lekad mârase, yani alıştırma yapmış, incelemiş, araştırmış. Ehlül arabiyeti, Arap dili uzmanları. Fünuneha, bu şeyi nedir? Ee, lügatin bütün ilimlerini.
Fenleri.
Yani lügatte değişik ilimler var. Nahvi var, sarfı var, manisi var, beyanı var, onu kastediyor. Mundu neş'et lügatuhum. Yani onların dilleri çıktığı günden beri araştırmışlar. Hatta şebbet ve, ve tera'ra'at. Öyle ki tera'ra'at hiç bilmiyorum. Korkutmak manasına mı? Yani yok.
yani gençleşip, gençleşmek, gençleşmek, şebbet gençleşmek. Gençleşip böyle parıldadığı dönemlere kadar. Ve asbahat olmuş, o gerek yok, ihtiyaç yok. Fi unfuvani şebabiha, gençliğinin ilk yıllarında amlakan mu'ta'e, enteresan. Yani bunlar hep edebi ifadeler. Amlakan demek derin, yani uzman olmuşlar, anlatabildim mi? Yani iyice derin, yani bir derya olmuş. Anlatabildim mi? O manada yani. Gerek yok kelime manasına. Vestazharu, ve bu alimler, Arap dili uzmanları ortaya koymuşlar. Şi'raha ve nesraha. Arap dilinin şiirini de nesrini de ortaya koymuşlar. Ve hikemaha ve emsalaha. Hikmetlerini, hikmet dediği atasözü gibi yani. Emsalaha dediği de atasözü. Darbı mesel diyorlar ya. Ve tava'ahumul beyanu, ve beyan ilmi onlara ne yapmış? Yani onları hayrete düşürmüş. Fi esalibe sahiratin, büyüleyici üsluplarında. Öyle değil mi? Hakikiyeten ve mecazen. Hakikat ve mecaz, bunları gördük. İcazen ve itnaben. Kur'an'daki icaz ve itnab. İcaz biliyorsun az sözle çok mana. İtnab da çok sözle az mana. Hadisen ve mekalen, söz söyleme itibariyle. Ve külleme ittefa'atil lugatu, lügat yüceldikçe ve tesamet, yani o da yücelmek demek. Şereflendikçe vakafet ala e'tabi lügatil Kur'ani fi icazihi lugaviyyi. Yani Kur'an'ın lügat itibariyle mucizeliğinde Kur'an'ın lügatinin e, e'tab eşik. Eşiklerinde kalmış ancak yani. Yani Arap sözleri ne kadar yükselirse yükselsin, hmm. ne kadar şerefli olursa olsun, Kur'an'ın lügavi icazı noktasında Kur'an lügatinin eşiklerinde kalmış yani, atebelerinde kalmış. Hmm. Anladın değil mi bunu? Hı. Adam şey yapıyor, edebiyat yapıyor. Kesiretin sağiratin, yani çok önemli bu. Yani basit bir yürüyüş gibi kalmış yani. Sagira böyle şey demek yani, hakir, basit o manaya yani. Yani ne kadar yüce Kur'an, Kur'an'ın ibareleri ve lügatı yanında ne kadar yüce Arap sözleri olursa olsun hep böyle basitleşmiş yani. Basitleşmiş.
Şimdi tenhani, Allah Allah, boyun eğmiş. Emame üslubihi, Kur'an'ın üslubunun önünde tenhani, boyun eğmek. İclalen ve haşyeten, ona saygı ve de saygı ve de yücelik itibariyle. Anlatabildim mi? Ona gösterdiği haşmet ve korku itibariyle, saygı itibariyle. Haşyet burada saygı. Ve mâ ahedet târîhul arabiyyeti. Arap tarihi asla alışmamış, görmemiş. Hukbeten min ahkâbit tarihi. Yani tarihin e, tarihin işte bölümlerinden bir bölümü demek. Hukbe, çanta manasına. Hakibe var ya. Yani tarihin bir bölümünü yaşamamış. Şimdi nasıl izdeherat fiha el-lugatu, yani Arap dilinin çiçek açtığı hiçbir dönem yaşamamış ki, yaşamamış ki illa Allah Allah illa ve tetamene a'lamuha, o lügatin bütün simgeleri, sembolleri diz çökmüş. Ve esatizetuha, ve onun üstadları emamel beyanil Kur'aniyi, Kur'an'ın izah ve beyanı önünde. Nasıl diz çökmüş? İ'tirafen bisumuvvihi, Kur'an'ın yüceliğini itiraf ederek. Ve idraken li esrarihi, onun sırlarını anlamış, anlamaktan dolayı. Ve la acebe, buna şaşmaya gerek yok. Fetilke sünnetullah. Allah Allah. Bu bir kitaptan almış bunu. Bu Allah'ın koyduğu sünnetullah'tır. Yani prensiplerdir. Fi ayatihi lleti yasna'uha biyedeyhi. Allah'ın yedi kudretiyle bizzat koyduğu kaideler ve düsturlardır. La yezidukel la yezidukel ilmu biha vel vukufu ala esrariha. Bu ayetleri hakkında ilmini artırmaz, sırlarına vukufu ilave etmez. İlla iz'anen li azametiha. Ancak onun azamet ve büyüklüğünü idrak edersen onun ilmini elde edersin diyor. Müthiş. Ve sikaten bil azzi anha. Kur'an'ın lügatı konusunda yani senin aciz olduğuna güvenirsen o sana sırlarını açar. Vay be.
Ve la kezalike sınaatul halki. Diğer mahlukatın sanat eserleri böyle değil, edebi sanatları. Fe inne fadlal ilmi biha. Kur'an ayetlerini öğrenme ilminin üstünlüğü sebebiyle yümekkinüke minha. Kur'an kendisi, kendi ayetleri konusunda sana imkan verir, yol açar. Ve yeftehu leke tarika ve senin için yol açar. İle ziyadeti aleyha. Kur'an ayetleri ve ilimlerini daha çok öğrenme yolunu açar. Ve min huna, işte bu sebepledir ki kâne seharatu firavune, Firavun'un sihirbazları idi. Hum, onlar evvelel mu'minine bi Rabbi Musa ve Harun. Musa ve Harun'un Rabbi olan Allah'a ilk iman edenlerden olmuştu. Allah Allah. Vellezine, onlar ki temlikuhumul gurur. Gururun kendilerini elde ettiği, yani sahip çıktığı. Ve esabethum levsetul i'cabi bin nefsi. Kendi nefsini beğenme pisliği kendilerine isabet eden. Levse pislik demek. Ve havelu uğraşanlar. Bence temlikuhum değil, temellekehum. El gururu. Gurur onlara sahiplendi manasına. Ve havelu uğraşanlar. Et-tetavüle ala uslubil Kur'ani. Kur'an'ın üslubuna karşı böbürlenmeye uğraşanlar. Tetavül böyle boyunu uzatmaya çalışmak. Hakehu bi kelamin fariğin. Kur'an'a boş sözlerle karşı çıkmaya çalışmışlar. Öyle boş sözler ki eşbehu bis-sehafi ve tefaheti vel hezeyani vel abesi. Yani küfür, ondan sonra lüzumsuz, suhuf daha ziyade böyle küfürbaz sözler, anlatabildim mi? Hmm. Tefahe de böyle pis, yani manasız eğlence için kullanılan laflar. Ve hezeyan biliyorsunuz lakırdı. Abes de boş sözler. Yani bunlara benzeyen boş sözlerle diyor. Ona karşı çıkmışlar. Ama varteddu ala akabihim hasirine, tam zarar ederek topukları üzerine geri dönmüşler. <laughs> Varteddu ala akabihim, Kur'an'da kullanmış bu ifadeyi. Şey yapmışlar yani zararlı bir şekilde topukları üzerine geri dönmüşler. Allah Allah. Kel mütenebbiine, bu mütenebbiyi kastediyor herhalde. Meşhur şair. Ve eşbahil mütenebbiin, ve mütenebbilere benzeyenler ve mütenebbiler gibi. Bir bakar mısın acaba mütenebbinin sözlük manası da var mı? Yoksa bizim meşhur şair mi?
Ulan adam icaz-ı lugavi anlatırken tam şey yapıyor ha. Neymiş? Mütenebbi var mı?
Ee, sözlükte garip bir mana verdi.
Ne mana işte o ne güzel.
Teknik aminojen.
Ha.
Ben hiç zannetmiyorum.
Yok, onunla alakası yok.
Başka bir şeye bakıyorum.
Bak bakalım. Bence o bizim bildiğimiz mana. Mütenebbilere meydan okudu yani. Mütenebbi meşhur bir şair. Yok mu mütenebbi? Tamam, benim dediğim doğru. Yani mütenebbiler ve benzerleri gibi. Mined deccâline vel mağrurine. Yani <laughs> mütenebbi deccal gibi karşı çıkmış demek ki. Evet. Ve gururlu insanlar gibi. Evet. Peki burada kalsın. Başlangıç olarak bugün yeter.
İnşallah hocam. Allah razı olsun.
Ağır biraz değil mi? Adam konuşmuş yani. Aferin.